La ispirliler. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum davranın hadi. Çay soğuyacak lan. Ulan hacı. O arkandaki kim lan? La daha bitiremediniz ya. 2 saattir oyun oynuyorsunuz orada. Şşş.
Hani çivi bitti lan çivi.
Oğlum çabuk olun çabuk. Aşağıda var, aşağı kata in.
Mıhlar bitti.
Oğlum güldürmeyin beni, çekim yapamıyorum. Geleyim mi la? Yardım edeyim mi?
La.
He.
Gel la gel.
Zeki bir poz ver lan.
Nasıl poz verim la? Ağaç. Gel. Gel gel. Fotoğraf çek. Fotoğraf çek.
Yok oğlum, fotoğraf yok.
Çek lan çek.
Hepsini film ederim. Ağaç da çıkıyor la arkada.
Fotoğrafımız nasıl?
Süper abi, süper.
Çek lan çek.
Durun la durun.
Lan.
Fotoğraf çekeceğim. Durun.
Dirençli günler.